Galatasaray'ın yorgun olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Fatih Hoca da ondan dem vurdu. Hiç kramp giren Galatasaraylı oyuncu gördünüz mü?
Evet. Bir Ta- Tayland'da bir problem oldu.
Ben Tayland'da artık artık dayanamadı ki Tayland her maçı doksan dakika doksan dakika, en yüksek tempolu oyuncusu da Galatasaray'da Tay- Tayland bir tek o. Minimum söylüyorum. Evet, iki gün önce geldiler. Yoğun bir maç trafiği var. Abi kırk elli dakika, belki altmış dakika yüksek tempolu oynayabilir bir takım. Yapmayın yani, oyuncu sonrasında da zaten o yorgunluğu hissettiğin anda değişikliklere gidersin. Galatasaray maçı tempolu oynayabildi mi bugün? yirmi dakikada mı oynayamaz? Maça da mı iyi başlayamaz yirmi dakika? Yani yorgunluk üzerinden doksan dakikayı okumayın ya. Yanlış bir bakış açısı bence. Son yarım saat şişersin.
Mazeret değil.
Ya işte son yarım saat yorulursun, şişersin, dersin ki ya bu takım yoruldu. Yaptığımız hamlelerde karşılığını vermedi, eyvallah. Ama hiç iyi oynayamadığım bir doksan dakika çok yorgunluk olmaz ya.
Maçın başında yorgunum kelimesi olmaz.
kırk elli dakika oynarsın. Hele ki rotasyon da yaptıysa.
Maçın yarım saati olmaz, yirmi dakikası olmaz, kırk beş dakikası olmaz. Bak biz bile itmansız çıkalım on beş dakika bir tempo yaparız. Yaparsın yani. Vücudunun gittiği kadar değil mi Erman? Ama içten gelen bir şey. Hep insanların içinde sakladığı bir güç vardır değil mi? Böyle en zor anında çıkarırsın. Yok bugün.
Ya beş oyuncu değişikliği var.
Evet.
Kaldırırsın elini yorulunca, beş tane oyuncu değişikliği var.
Tabii.
Ya bu çok büyük avantaj teknik direktör için.
Ki böyle maçlardan önce hakikaten teknik direktörler der. Evet, üç günde bir maç oynuyoruz değil mi Erman?
Evet.
Erman sen çık bugün der. Ya elinden geleni yap, elini kaldır ben seni oyundan alacağım der. Ama sen yüzde yüzünü ver der. Galatasaray'da bugün o niyet yoktu. Bu olmadı mı artık istediğin kadar kalite olsun. İşte Feghouli sahada dolaştı mı o kalite çıkmıyor.